Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 4-11 Eylül haftası biz terazi burçlarına neler bekliyor? Tabii ki bizler için içtim ve niyetlendim. Umarım güzel bir hafta bizi bekliyordur. Yapılmış olan bir yol planının önü kesilmiş. Şimdi bugün ayın ikisi ve ikisi itibariyle çekmeye başlıyorum. Bu akşama yayına koyarım diye düşünüyorum büyük ihtimalle de optimizasyonu yapıp. Önümüzdeki hafta sonu, yani aslında 4'ü değil de 3-4 gibi yapılacak olan yol planlarında bir kısıtlanmamız söz konusu olabilir demek oluyor bu. Bunun haricinde var mı bir şey? Yok. Göksel olarak tabii bir de ne durumdayız? Kendimizi ifade ettiğimiz iletişim dilini çok düzgün kullandığımız bir hafta aslında. Burada aile içerisinde de hani dengeyi sağlamaya çalışacağımız bir hafta. İşte agresif olanları sakinleştireceğimiz, fevri olanları dur bir dakika düşün diyeceğimiz bir hafta. Gene ortamı gördüğünüz gibi dengelendiriyoruz. Bir denge kurmaya, adaleti sağlamaya çalışacağımız bir hafta olarak görünüyor. Kötü açı, kötü açı baktığım zaman kıstırılmışlar var. Yani kısıtlandığımız konular neler sorusunun cevabı aslında var burada. <clears throat> İnat ettiğimiz, yapmaya çalıştığımız konularda kısıtlanabiliriz. Mesela işinizle alakalı bir konuda inat ettiniz. Devamlı yapmam lazım, çözmem lazım, uğraşmam lazım diyeceksiniz ama burada hep kısıtlanacaksınız. Önünüze engeller çıkabilir yani. Ya da evinizde bir şey yapmak istiyorsunuz. Bu konuda kısıtlanacağımız bir şeyler, yapmak isteyip de başka sebeplerden yapamadığımız süreçleri ifade ediyor. İçimizde artık bunu zaten tamam lanet olsun bu haftada yapmayıvereyim diyeceğimiz bir hafta demek oluyor bize bu konularda. İş konularına da bir bakalım. İş konularında da aslında 8'den 15'e desek. İş konuları da iyi. Aslında kötü açılar, gergin açılar şöyle ki dikte edilen konularda biraz agresif davranabiliriz. Burada hani böyle bir titizlik durumu söz konusu. Dengeli olmaya çalışırken çevremizdeki insanların titizlenip agresif gene daha böyle davranması sonucunda sıkıntı yaşayabiliriz. Yani biz biraz böyle bu hafta şey isteyeceğiz ya. Dengeli konuşmalar, dengeli görüşmeler, dengeli davranışlar, daha sakin, ikili ilişkilerde daha mutlu olmaya çalışacağımız bir hafta. Burada çevremizin etkileri zaman zaman bizi agresifleştirebilecek gibi duruyor. Ama sabırlı bir hafta diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak tüm terazileri bu hafta neler bekleyebilir? Falımızda neler çıkacak? Şöyle, iş yerinde çok insan var. Aile hayatı ve aşk konularından önce başlayalım. <laughs> Orası karışık geldi şimdi bana. Şimdi aile hayatında dilekleri olan bir kişi var.
Bu hafta pazartesi itibariyle geçtiğimiz haftalardan aile içerisinde yaşayan bir kişinin dilekleriyle alakalı ikilemi ya da sıkıntısı olacak. Siz karşısında sanki dimdik duruyorsunuz ve diyorsunuz ki olması gereken bu, yapacaksın. O geleceğe arkasını dönmüş, sanki yapmak istemiyor. Yani bir şeylere zorlayacaksınız evde bir kişiyi ama bu kişi kimdir? Bu kişi havada kalmış, kendi kontrolünü, kendi yolunu, kendi sürecini bulamayan bir kişi olarak çıkıyor. Eşiniz olarak değerlendirmek istemiyorum. Bu çocuğunuz, hani alttan alttan dürtelediğiniz ya da ne bileyim hane içerisinde yönetimini sağlayamayan bir kişiyi kendisini yönetmesi için destek verdiğiniz bir süreç gibi görünüyor. Bu kişi yolunu bulamıyor. Hani böyle teknesini, her şeyini hazırlamış, bu yoldan gideceğim diyor ama geçmişe bakıyor ve kararsız ve biraz bilinmezlik içerisinde. Bu kişiye oturduğunuz yerden elinizi uzatacaksınız, destek veriyorsunuz. Bunun yolu çok açık, çok aydınlık yalnız. Biraz cesaretsiz sadece. Zaten önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba günden itibaren de önündeki o rahatlığı görecek ve yoluna girecek bu kişi. Her kim ise takıldığı şeyler konusunda iyi cevaplar alacak. Hane içerisinde uzanmış yatıyorsunuz. Kafanızda bir düşünce var. Sanki şapkanızı ters giyip yattığınız yerden bir şeyleri düşünerek çözmeye çalışıyorsunuz. Şimdi şapkamızı ters giymek, düşünmekten yorulduğumuzu artık düşünmeden izlemeye çalıştığımız bir süreci gösteriyor. Yani mücadele etmekten yorulmuşsunuz hane içerisinde. Uzanıyorsunuz, ayaklarınız para görselinde çıkıyor. Aslında kazanç olarak değil de bu daha çok aile içerisindeki düzensizlik ya da karışıklıkla alakalı. Çevrenizde insanlar var, herkes birileriyle konuşuyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siz dediğim gibi şapkayı ters giymiş bir şekilde bu olayları sakin bir şekilde izlemeye çalışıyorsunuz. Sanki hani oturduğunuz yerden kurguluyorsunuz. İşte bunlar bunları konuşuyorlar ama bunun işi olmaz ya da işte bu bunu yapıyor ama başına gelecek var gibi. Burada tabii hanede sizden destek almayan insan, yani konuşamadım. <laughs> Sizden destek almak isteyen insanlar da olacak. Ama burada daha çok siz böyle yatmış, yattığınız yerden hafif doğrulmuş, işte şeyi bekleyen, yardım ihtiyacı olursa <laughs> koşarım giderim ama dur bakalım neler yapacak diyen görsellerde çıkıyorsunuz. Çarşamba, perşembe aile içerisinde bir konu, insanların devamlı konuştuğu, çözmeye çalıştığı, sizin de biraz uzak kalmaya çalıştığınız, yani dur bakalım neler yapacak dediğiniz bir süreç görünüyor. İkili ilişkiler olarak baktığım zaman karşınızda bir insan var ama aranızda bir taş var. Bir konu yüzünden açılmışlık söz konusu. Burada bu kişi size kancayı takmış ama kancayı takma sebebi biraz gıcık kaptığı konularda sanki sizi sıkıştırmaya çalışıyor. Hani davranışlarınızdan mı, hareketlerinizden mi, giyiminizden mi, neyinizde gıcık kaptıysa bu konuda sizin üstünüze üstünüze geliyor. Siz araya küçük bir taş koymuşsunuz sanki kendine gel der gibi ama bu onu görecekmiş gibi durmuyor. Bu hafta bu kişiyle mücadele edersiniz. Durup durup aynı konularla karşınıza çıkacak.
Böyle siz yeter artık deseniz de bırakmayacak. Dediğim gibi kancayı takmış. Bu aslında biraz hastalıklı bir dürtüyle hani uzata uzata, kanırta kanırta gelen bir kişi olarak görünüyor. Bu eşiniz de olabilir gene aynı şekilde, sevgiliniz de olabilir. Burada aranızda bir mesafe koymaya çalıştığınız ve işte bir de görsel anlamda taş, yani zorluyorsun beni anlamı ifade ediyor. Zorlandığınızı anlatmaya çalışıyorsunuz ama hiç anlamaya niyeti yok. Kendine göre bir şeyler, bir yol tutturmuş, o yolda devam ediyor. Ha, bu yolda yanlışını farkına varır ama bu hafta değil. Bu hafta değil yani. Bu hafta da gene kanırtmaya devam eder. Bu kişinin üzerine de adaklarınız varmış sizin. Çok istemişsiniz bu kişiyi hayatınızda olmasını, onunla birlikte olmayı, onunla keyif almayı ama işte takıntılı bazı konularından dolayı bu hafta size sıkıntı yaşatacak. Şimdi bu süreçte biraz sakin kalmaya çalışacağız dedim ya. Sakin kalmaya çalışıyoruz ama ikili ilişkiler konusu Cuma günü gene gündeme gelecek. Burada bu sefer karşınızdaki kişi sizi biraz küçümser bir tavırda yaklaşıyor. Bu tavır aslında bu tavrı sizin ondan biraz uzaklaşmak istemenize sebep olacak. Sanki arkadaş bölümüne kaçacaksınız. Hani öncesinde bir ses yükselmesi, karşınızda böyle fevri duran bir kişi görünüyor. Sonrasında bir şeyleri anlaştırmaya çalışacaksınız, uzlaşmaya çalışacaksınız. Konu soğuyacak ama siz hafta sonu direkt arkadaş ortamına kaçıyorsunuz. Direkt görüşürüz, ben biraz kafamı dağıtmak istiyorum ya da anne baba neyse hafta sonu bir yere kaçacaksınız ama burada yanınızda eşinizin olmasını istemiyorsunuz ya da sevdiğiniz insanın olmasını istemiyorsunuz. Bir eğlence ortamı gibi duruyor. Herkes uzuyor, böyle uzayarak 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 geliyor. Çok keyifli bir ortam görselleri var. Burada sonrasında <laughs> eşiniz gene gelebilir. Ama burada böyle sizin kısıtlayacak etkiniz var. Sanki böyle elinizi ters çevirip onu başka bir yere savuruyorsunuz gibi çıkıyor. Biraz kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz, isteyebiliriz hafta sonu. Şimdi gelelim iş konularına. İş konularında iki tane el görüyorum ben burada. Göstereceğim ama tabii ki bakış açısı farklıdır. Bakın şurada iki tane el görüyorum ben. Belki sizler de görürsünüz. Hani şöyle durmuş eller tabii. Şu şekilde durmuş eller şöyle. Şimdi bu iki elden bazı parmaklar yok. Bazıları sanki kopmuş. İşinizle alakalı ellerinizle emek veriyorsanız emeğinizin hakkını alamıyorsunuz demek oluyor. Bu vermiş olduğunuz emekler hep küçük küçük paralar olarak kenarda duruyor. Yani her almanız gereken, hak ettiğinizi düşündüğünüz konuda bir eksiklik yaşamışsınız. Bu para da olabilir ya da işte eline sağlık çok güzel kelimesi de olabilir. Pazartesi günü bunlarla alakalı aslında biraz kafanız karışmış, takılmış, neden ben hakkımı alamıyorum düşünceleri ile yola çıkıyorsunuz.
Burada yanınızda da bir kişi var. Bu konuda sizi destekliyor. Bu anne görsellerinde yalnız. Hani bu birlikte olduğunuz bir kişiden çok anne görsellerinde evet haklısın der gibi. Siz dönüp dönüp annenizden ya da bu anne abla da olabilir tabii kişisinden iş yerinde yaşadığınız olaylarla alakalı bilgi vereceksiniz. Dönüp dönüp arkaya bilgiler verdiğinizi görüyorum. Pazartesi, salı özellikle ne yapmayı düşünüyorsanız, bu elinize geçmeyen konu her ne ise bununla alakalı arkanızda duran, size destek veren insana konulardan bahsedeceksiniz. Sanki oturmuş ayaklarınızı temizliyor. Yani size moral veriyor. Sizin sıkıntı yaptığınız, kendinizi bağlı hissettiğiniz konularda size destek olmaya çalışacak bir insan ve siz bu destek ile aslında önünüzdeki süreci çok güzel idare edeceksiniz. Özellikle bu hafta salı gününden itibaren önünüzde iş konularında çok büyük bir rahatlama var. Çevrenizdeki insanlar küçülüyor, siz büyüyorsunuz. İstediğiniz bir şey çok güzel, çok olumlu bir şekilde önünüze düşecek. Niyetleriniz çok iyi. Bu niyetlerle alakalı da yolunuza devam edeceksiniz. Perşembe günü biraz böyle duymak istemiyorum dediğiniz bazı konular yaşanabilir ama burada gene el desteğiyle, yani çevreniz size çok destek veriyor işlerinizle alakalı. El desteğiyle gene bu konuları açmaya çalışacaksınız. Önünüzde iki yol, iki konu, iki başlangıç ya da çözümlenmesi gereken süreçler olarak görünüyor. Bunlara Perşembe, Cuma adım atma durumu var. Konuşmak istiyorsanız konuşacağınız, yapmak istiyorsanız başlatacağınız süreçler olarak görünüyor. Buradan ek gelir elde etme durumunuz da olabilir. Bu Merkür terazide ve ben konuşamıyorum. Çok ilginç <laughs> olabilir. Bunun dışında böyle iş yerine de gelenler var. Hani acaba tebrik için mi? Yeni bir iş yeri mi açılıyor? Bir şeyler var yani. Hafta sonu özellikle iş konularıyla alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Sıkıntılı gibi görünüyorsunuz ama bu sıkıntı sanki kontrolsüz bir gelişmeyle alakalı. Hani siz kontrol edemiyorum, bu kontrolü sağlamam lazım demeye çalışacaksınız. Bakın ne güzel çıkıyor, görüyor musunuz? Ok gördüğünüz gibi sağ tarafta ileri ileri ileri, iş konularında ileri ileri diyeceğiniz bir hafta. Ama aşk konuları öyle değil gördüğünüz gibi. Elinize sıkıntılarınızı, sevdiğiniz insanla alakalı olan sıkıntıları, çocuğunuzla alakalı olan sıkıntıların hepsini toplamış, kocaman olmuş yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi burada dayanamayacağım, göstereceğim. Bakın şimdi burada bir kişi görseli var. Kalçası hani iyicene oturmuş böyle. Sırtında sanki böyle bir bez parçasıyla tüm yüklerini eline almış bu tarafa doğru yola çıkıyor. Umutlu, önünün temiz olduğunu düşünüyor. Ama o kadar sıkıntıları var ki bu sıkıntılardan kurtulmak için bir sürecin içerisinde bu hafta da aslında bu sıkıntıları da gördüğünüz gibi bir aydınlanma olacak. Tam olarak değil çünkü sanki bütün insanlar onun üstüne yığılmış, ondan Onlar adına mücadele etmesini bekliyorlar sanki yani. Biz teraziler ne yükler kaldırıyoruz böyle ya. Evet, yüklerimiz ağır. İnsanların yüklerini üzerimizde taşıyoruz. Bu yüklerden de yılmıyoruz. Devam ediyoruz taşımaya. Duygusal düşünüyoruz ya. Bu Venüs'ün etkisi bizde çok fazla olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakın parayı da elimize almışız, çocuğu da elimize almışız, kocayı da <laughs> elimize almışız. Hani burada bir bayan görselinde çıktığı için diyorum. Böyle her şeyi elimize almışız. Yarımız aslında ya. Tam değiliz yani. Bakın yarıya bölünmüşüz ama gene de biz yaparız, taşırız, ederiz haftası bu hafta. Versinler bize yükü yani bu hafta aile konularında. Anlaşamayabiliriz. Zaman zaman uzlaşamadığımız konular olabilir ama yolumuza devam edeceğiz. Önümüzle ilgili de olumlu düşüncelerle bu hafta. Olumsuz değil de olumlu düşüncelerle devam edeceğiz. Çünkü önümüz aydınlık. Bunu hissediyoruz. Ben de böyle hissediyorum. Bundan sonraki süreçlerin daha aydınlık olacağını düşünüyorum. Astrolojik olarak, ekonomik olarak evet bu senemizi bitirmemiz gerekiyor. Önümüzdeki sene ilk 6 ayda bazı sıkıntılar olabilir ama <clears throat> çok özür dilerim. 2023'ün ikinci yarısından itibaren güzel gelişmeler bizim hayatımızda yer almaya başlayacak. O yönlere gelene kadar bir sene sabır diyeceğimizi düşünüyorum. Tam astrolojik olarak ben daha birinci sınıf öğrencisi olduğum için ileri dönük kehanet kısmına girmiş değilim ama Türkiye haritası üzerinden yapılan yorumlarda Türkiye'nin geleceğinin güzel ama bu sürecinde sıkıntılı olduğu söyleniyor. Bu arada hemen bunun da yandan bilgisini vermiş olayım. Evet efendim, beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.